And I can't wait so we can break apart to hear me if I seem a little unimpressed with this, an antisocial pessimist, but usually I don't mess with this.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Mesela CS:GO oynuyoruz. Yanımda Halil, Özhan bir de Eren var.
Evet.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk kardeşler.
Adımı unutacağım.
Lan durun lan.
Halil bunlar bende Halil.
Aç.
Sen de Halil. Halil.
Ben de ekran ha ekran.
Halil güzel gömdüm bu arada, bunu unutmayacağım.
Evet arkadaşlar 2 vs 2 atalım dedik. Bu arada benim oyun kasıyor.
Yukarı ateş etsene bir insan birazdan.
Oğlum benim oyun kasıyor.
Hayır hayır.
CS kasıyor.
Gel yakışıklı.
Oğlum ben çıkmaya korkuyorum biliyor musun?
Ay öldüm.
Hayır hayır. Ya burada. Hayır hayır. Hayır.
Hadi alırsın Hero.
Deagle var mı lan?
Var var, her şey var.
Her bok varsa ben de her şeyi küfüre dönüştürüyorum.
Tamam.
Ama
Lan abi.
Şu an 1-1 beyler. Halil. Neden konuşmuyorsun?
Ha iyi öyle odaklandım.
konuşmadığı için çok akıllıyım.
Abi bende niye çok ping var ya?
Oğlum bir tek sende o kadar çok ping var.
Ben de abi neden böyle ölüyorum?
Aa! Helal.
Ay abi hep arkadan geliyor.
2-1.
Ben tam arkaya bakıyorum ben.
Halil'le biz takım işi yaptık yalnız.
Dayanmadan.
Halil, ne yapıyorsun? Adamın üzerine mi sıçıyorsun oğlum?
<laughs> Tuvalet yapamadım. Ağzı güzel.
<laughs> Ya. Oo.
Tamam beyler.
Abi neden ya? Bilerek mi yapıyorsunuz?
Bir dahakine terörist. Bir dahakine bir terörist tamam.
Tamam.
Aa.
Al Halil.
Okey mi?
Daha çıkak heval.
Eyvallah.
Okey abi.
İkisi de aynı heval olmuş.
Ya ama
Heval olmuş gidiyorsun. <laughs>
Beni deli ediyorsun.
Ha orada gördüm.
Nazmi güldüğünde gözlerim dolar, kulaklarımda yok değil şey.
He. Kulaklarım euro.
Deniz.
Bu espri içime çok sindi, dışıma bari.
Kanka güldüğünde gözlerim dolar, ağzım boşalır.
Ya. <laughs>
<laughs>
Ya evet, tamam kötü espri yaptım.
Tamam neyse.
Var ya, espri yapasım kalmadı biliyor musunuz?
Halil sen de bir şeyler yapsan diyorum artık. Bunu öldürsen diyorum.
Ha gölge.
Halil gölge.
Ananı.
Halil dikkatli ol. Ya Halil ya.
Oğlum nereye gitti o mermi?
Götümü.
<laughs>
Buraya.
Anladım tamam.
Bu mermi içime çok sindi, dışıma ise
Tamam yeter yeter. Espri yap.
Bulamadım buna bir şey.
Bak arkadaşlar, daha çok ikili kombolu video istiyorsanız like at, ikili kombolu.
İkili kombolu.
İkili combo.
Ana combo.
Combo.
Kombona kurban.
Arkadaşlar biz böyle gittikçe like'lara bağlı bu.
Allah'ım.
Astroloji.
Ay ya.
O 5 yıl.
Biji biji yaparım.
İki can yapıyorum oğlum ben.
Bijiyle biji biji yaparım.
Hadi alırsın Piro.
Bir Japo. Bir Japo.
Tamam. Böyle artık ya.
Öldüm Apo.
Sıkıldım oğlum. 2 saattir sana bakıyorum orada.
Ben pusacağım ya.
Bekliyor değil mi bir de?
Evet. <laughs>
Evet diyor ya adam, sen piç.
Önemli değil adı.
Nazmi tükürdüğüm geri alacağım şimdi. Hop.
Whoop headshot.
Ay.
Adam sözünü tuttu beyler.
İşte adam dedim benim gibi olur.
Ölü olmuş gidiyorsun.
Oğlum bak korkuyorum. Tek tek gelin lan.
Heval.
Hadi ya.
Halil gel gel gel.
Bici bici yaparım bak.
Abi.
<laughs>
İyi ki tek tek diyorum.
Eren gülücük kanka şey gibi tavuk teyze vardı ya.
Tabii lan tek.
Pak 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 diye.
Oğlum biz hevalız. Biz gittikçe türeniyoruz böyle.
Oğlum skora bak lan 1-6.
Oğlum 2'ye 5 bende gözüküyor.
Yok proyum.
Ha seninki mi?
Oğlum biz hevalız.
Hayır ya abi bak şimdi bak ikisinin.
Gittikçe türüyoruz biz bak.
Oğlum bak şimdi bak bak nasıl ölüyorlar bak bak. O
Evet.
<laughs>
Nasıl söylüyorlar. Nazmi örnek olarak kendini de gösterdi.
ay arkadaşlar yanlış anlamayın yoksa. <laughs>
Nazmi.
Konuşmuyorsam o da baskını yemişimdir.
Adam ölmüş gidiyorsun. Beni deli ediyorsun.
Hayır. Hayır.
Vurdum lan.
Hayır.
Bulmadın.
Ay vurdum ya.
Hayır.
Vera hui vera hui.
Hayır. Hayır.
16 can 16 canı var adamın ya.
Hayır. Hayır. Bizi yaparım. Dalinle Kürt.
<laughs> Çok korkarım da lan.
Tekrar tekrar. Bizi çakarım. Bizi çakmak.
Bici bici çakmak. <laughs>
Çakmak.
Bir şey bir şey yaparım. Halil'le Kürt gibi kokarım.
<laughs> Halil. Seni alet olarak kullanır.
Yani. Aletim oğlum ben zaten. Yalnız büyük.
Ha bak buradan geliyor.
Hadi o. Ananı.
Oh yeah motherfucker.
Artık bak iyi olur.
Motherfuck you.
Motherfuck you.
Motherfucker oldu.
Motherfuck you.
Ay.
Ben buna hiç yardım etmiyorum vallahi.
Adam ölmüş.
Abi yardım etmiyorum diye ikisi birden geldi.
Alet.
Aha.
Helal.
Halil.
Hadi cool shot'ım benim.
Nereye gidiyorsun?
Çok coolsun shot'ım.
Deagle istiyorsun.
Deagle atma, deagle atma alırsın. Yapma. Öldün oğlum, ne yapıyorsun?
Oğlum Deagle'a dalasım geldi ne bileyim.
Sen Deagle'la oynama.
Dırır.
Bir şey yapıyorum ama söyleyemiyorum.
Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs> Videodayız.
Bak peçeteli bir şey mi?
33 çekiyor.
Hayır. I don't know. I don't know diye.
Halil donunu giy bak, gene donsuz video olmasın da.
<laughs> Ya Nazmi.
Ben bunları nereden gelecek?
Her CS videosunda don giymiyor.
Donsuz gelmek benim kuralım.
Abi bak bak skoruma bakar mısınız?
<coughs> Tamam ben bir
Ya abi ya yanlış yere şey yaptım. Baktım.
Ben AFK'ydım. Tamam şimdi geldim.
Ne diyorsun oğlum az önce donsuz Halil miydi?
Ya da
Don giymiyor. Don giymiyor.
Oğlum mesaj bekliyorum da mesaja baktım.
adın Nice Shot da. İşte olmuyor.
Nice değilsin be reis.
Olmuyor işte.
Olmuyor.
Adım gibi değil.
Olmuyor.
Nice shot alright.
Ay vurdum ya.
Ay vurdum.
Belena vurmadım belena.
Ay.
Halil düşündüğüm kişiden mi mesaj bekliyor?
Ay ben vurdum ya.
Ha?
Aa, tamam anladım.
Mesaj bekliyorum bir değil.
Ha?
Anladım hocam.
Yok şey.
Tamam hocam.
Onu...
O.
<coughs>
Ana ya, ya lagına Nazmi.
Ne yaptım oğlum? Pingine bak, pingine bak oğlum, oho.
Anladım ya Allah.
Oğlum bizde de
Skopu kapattım tamam mı? Skopu kapattım. Tekrar geri açıldı salak gibi.
<laughs> benimle aynı duyguyu yaşıyorsun.
Fazladan başmasındır. Başmış.
Her türlü ses yankılı benden yaşayabilirsiniz.
Gidiyorsun.
<laughs>
Aa!
Selam.
As.
Hadi alan kazanıyor, alan kazanıyor.
Halil babayı alsınlar. Hadi bak verelim baba ellerine.
Nazmi hadi.
Halil.
Bundan sonra
Burada biz varız değil mi?
Nazmi böyle kazanan alıyor.
Evet. Ve boyunu biz kazanacağız. Egom tavan.
Hayır biz. Al işte.
aa kaybet.
Taban.
Tabak.
Bak.
Parantez içinde kaybettiler.
Çatal bıçak seti. Ah ah.
Aa, hayır, hayır.
Hay nereden geldi bu ibne?
Geçmiş olsun. Ne kadar vurmuş? Oo, 85 hasar vermişim.
80 ne lan? Yaşıyor mu?
Kulede, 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 kulede.
Ya niye söylüyorsun yerimi ya?
Abi.
Söylemek yoktu. Ay var mıydı? Bilmiyorum ki.
Tamam aldık kanka, sorun yok.
Na na na.
Tamam neyse siktir.
<laughs> Arkadaşlar bir ya da iki el daha atarız.
Na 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 na.
Belli olsun.
Ne kadar da hoş oynuyor ya.
Arkadaşlar bu
Ya çocuğun oynuyor.
Aslında nice shot'a bakın, nice shot.
beyler bu eli de alırsak bu eli de alırsak oynamamızın anlamı kalmıyor ama alamazsak oynarız.
Tamam ben bir terörist geçelim.
Selam.
As.
Aynen böyle alırsak bitti. Yalnız lag süper.
Oğlum var çok feci.
Yok değil mi lan? Şu an maç başladı değil mi normal?
Evet.
Astroloji.
Dur oradan.
Astroloji.
Abi lan var ya.
Abi öldürmeyin abi. <laughs> Abi.
Kolesterol mu? Astroloji mi dedin sen?
<laughs>
Ayakta mı duramıyormuşum?
Astroloji yok, kromozomları, kromozomun.
Kromozom ne lan?
<laughs> Kanka fen işlemiyor musun?
Ben dersinde değiliz oğlum.
CS dersindeyiz lan.
CS. Adamın bak neresine vuracaksınız biliyor musun?
Kafa.
<laughs>
Böyle bacaklarının
Gösteremedim.
Açıyor böyle.
<laughs> RTÜK yayını kaldırdı, gösteremedim.
<laughs>
Eren bok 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 mu yapıyorsun oğlum?
gösterseydin. Halil gösterseydin karşı.
Aa. <clears throat>
Halil! Halil iyi misin?
Lan vurdum.
Lanet olsun pro.
Halil iyi misin? Halil! Halil!
Abi yemin ederim.
İyi misin Halil? Halil iyi misin? Ha ölmüşler lan.
Yemin ederim.
Ölmüşler lan.
Yemin ederim.
<laughs>
Yemin ederim.
Nazmi gözüne vermeyeyim.
Elime ver.
Nazmi kendisi istiyor ya.
<laughs>
Evet.
Ya arkadaşlar Almanya'da yaşayıp da.
Tövbe estağfurullah. Oğlum ne diyorsun? Şş. Halil seni var ya uçan tekmeyle öldürürüm. Ne? Yavşak.
Ya abi. Halil Hacker.
Şakasına yapıyoruz.
Tabi.
Evet.
Tabi ya. Ses kasma hilesi var bir de.
Kanka hilesini aç. Aynen açma, <laughs> o çok iyiydi.
Prolog hilesini unutmuşum. Bir de onu da açayım birazdan.
Ha.
Hadi
I am bana o da bastı.
Tamam sorun yok.
biz anlaşamıyoruz.
Aynen biz anlaşamadık.
Ah ah ah!
<laughs> Adam zıplarken öldü.
Ana. Korktum lan. Korktum. Bir de scope açıktı ya. Oradan direkt gireceğini düşünmedim hiç.
No scope açıktı.
Ya skinli AWP bulduydum.
Scope açıktı, scope, no scope değil.
No scope çalışsın.
Adamım işte bu. İşte bu. İşte.
Ananı. Ya üf. Ya ilk baş bakışımda orada yoktun ya. İlk baş
Abi vurdum mu? Aa vurmuşum.
Oh, oh.
Hadi dostum.
Hayır abi.
vur.
Hayır abi.
Bu ha.
Allah belanı versin abi.
Abi öyle.
4-1 ne abi?
4-1 bilmiyorum. Neyin kafası?
Aa yetenek kazan. Yetenek ne alaka? Tamam.
Yeteneksizsiniz Türkiye.
2'ye 4 de bir şeydir.
<laughs> Siz de yeteneksizsiniz Almanya.
Sizsiniz Almanya.
Dikkatli ol. Almanya pompası.
Oğlum karbon vardı lan orada.
Almanyalar. Almanya pompası ne lan?
Almanya pompası.
Oha nasıl vuramadım lan?
Bici bici yaparım.
Böyle uzun kalın bir şey.
Halil'le Halil gibi kokarım. Oğlum bu şarkı aklıma takıldı ya İbne.
<laughs> Bici bici.
Dur. Kaça kaç?
4'e 2.
Bici bici diye bir şey var biliyor musunuz mu?
Hani yemek de o değil mi?
Hayır.
Alacağız lan.
Dondurma şey gibi bir şey ya.
Slash rüyalarından.
Abi vurdum ya.
Slash cool şey.
Cool şey.
Kol şey.
<laughs>
Bu şey.
<laughs> Abi kol şey.
Cool dört.
Olur yani. <laughs> Dövülmek gibi olmasın ama.
Desem. Lolololo.
Ne diyorsan.
Lolololo.
<laughs> Olmasın.
Polololo. Polololo.
Havada vurdum.
Oh yeah.
Nazmi çok pisin oğlum. Nazmi çok pros.
Aa, orada ibne var.
Aa, K CT dedin onu değil mi?
Bam. Bam.
Lan.
Bam. Bam.
Öl lan.
Bam. <laughs>
Oha. Son anda atlamış.
Full deagle mı gitsem lan?
Gel fark etmez bize yaratık.
Abi biz anlaşamıyoruz. Nazmi gel.
Şşş, fark etmez yaraktan istiyorsun.
Arkadaşlar
Nazmi gel.
Son kez istersen bir takım değişikliği yapalım.
aynen son kez onu bir yapalım. Ondan sonra videoyu kapatırız.
Çünkü bu el bizde bildiğin gibi. Diyormuşum ve kazanıyorlar anı.
Abi iki kişi dalmayın. <laughs>
Aa, niye?
5 kişi dalın.
Nereden lan bu ateş ediyor?
What the fuck are you doing man?
Oğlum nasıl vurulmuyor lan sana?
Ya abi!
What the fuck are
O pro.
Merminin hiçbiri değmedi anasını.
Vay be, heval gibi kokarım demek buymuş ha.
Motherfucker. Şaka maka motherfucker.
31 çekim mi?
Ne?
<laughs>
Hani Eren ifşa oldun oğlum.
Tamam.
CSGO'da da buldular bunu.
CSGO dedim.
Arkadaşlar bu arada Eren.
<laughs> CSGO.
Abi nasıl vuramadım?
Arkadaşlar bu arada Eren kız. <laughs>
Nazmi yukarıda.
Onu.
Siz bir kere kulede söylemiş.
Büyük bir baskı.
Bu arada arkadaşlar orada ses kayması olmadı. Adam beni öldürdü, ondan sonra ben korktum.
Hayır. Ben öldürdüğüm zaman korktum yalancı. Ses kayması var arkadaşlar.
Evet. <laughs> Ses birazcık erken kaymış.
<laughs>
Program bizim söyleyeceğimizi önceden tahmin etmiş. Görüyorsunuz insanoğlu neler icat ediyor. <laughs> Oğlum bunda komik o kadar da gülecek. Oha laga bak, dans ediyorum.
Aynen.
Halil'le bici bici lagları.
Oo, silah yere inene kadar 1000 kere takılıyor.
Beyler
Nazmi AWP'm yok.
Orada gerizekalı.
Ha, ben de okulda düşürdüm sandım.
<laughs>
Okula AWP'yle mi gidiyor lan Kürt?
Hocalarla biz şey atıyoruz.
Katır.
Deagle atıyoruz birbirimize.
Düşünsene kanka okulda AWP'lesin falan. Arkadaşlar bu arada bunu kazandık. Bu sefer ben Eren'le olayım. Halil de Özhan'la olsun.
Hadi.
Halil.
Yalnız biz Özhan'la hiç çıkamayız. Sana söyleyeyim.
Kanka biz CTM.
Tamam, bir bir taktik
Tamam biri bir taktik olsun. Bu arada bizim <laughs> Eren'le değişik değişik taktiklerimiz var.
I am City. City lan.
Gel CT'ye Özhan. Ha.
Bu arada bir çınlama varsa kusura bakmayın.
Atıyorum.
Çınlama var mı?
Şimdi ama yok, lag var. Ne yapıyorsun?
Eren 1-1 mi?
Salak mısın?
Tamam kanka dikkatli ol.
Aynen.
Onlar 5-5 gelirse kötü olur. Tamam biri bende güzel.
Ben sana vurdum mu? Vurmuşum. Tamam o zaman. Tamam.
Kanka 5-5 gidelim mi?
Topuna sıkmışım.
Olur.
Gel 5-5 gidelim. Gel.
Lan videoda öğrenecekler şimdi.
Ya boş ver öğrensinler, başka AB'lere geçeriz. Dikkatli ol. 5 5 5 5'li 1-1 yapalım bence. Dikkatli.
Çok güzel bir taktik değil mi?
%100 1-1 geldiler.
Bak kanka burada burada burada.
Burada.
Tamam.
No.
Ya ama
Oo, Deagle headshot attım.
seni görmedim ben orada ya, salak gibi.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsun.
Kanka
Kafana göre takıl, taktik maktik vermiyorum.
Deagle.
kanka gel ikimiz de bir yapalım.
Tamam.
Bir bir.
Anladım hocam.
Oradan.
Deagle.
Ben sizin taktikleri biliyorum ama.
Halil gel gel gel. Halil galiba bu. Helal helal. Tamam.
Gel.
Deagle vardı elinde. Deagle olmasaydı gördüm.
Kanka dikkatli ol. O Özhan'da büyük bir ihtimal AWP var. Hop.
Özhan'ın AWP'si büyüktür.
Sana girsin.
Bak.
Nazmi.
Ne?
Ama biz Nazmi ile anlaşabiliyoruz değil mi kanka?
Dışlıyorsunuz.
Evet kanka.
AWP'lerin gerçek hayattaki boyutu 31 santimmiş.
<clears throat>
<laughs>
Sus.
Aa, Deagle atar. Halil buldum.
Kafaya göre mi?
Takım arkadaşım.
Ya öf be yeter oğlum, sıkıyor ya yeter.
Kanka burada tamam ikimiz de alırız Kali.
Ya oğlum bende lag var ya.
Eren yardım et. Tamam Eren.
Oğlum pingim de düşük, niye bende lag var?
Eren tamam. Tamam Eren öldü bu, öldü.
Silahı havaya bir atıyorum inene kadar 10 kez takılıyor.
Tamam öldürdüm Eren.
<laughs> Neredesin?
Öldüm ben. <laughs> Neredesin aşkım? Buradayım aşkım.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun.
Ben CT'de hiç şanslı oynuyorum. Kürt mü olsam?
<laughs>
Daha çıkarım falan.
<laughs>
Haber.
Kürt mü olsam?
Teröriste daha şanslıyım ben, ciddiyim. Öldü.
Kanka gel gel gel. Bak bak. Kanka gel gel. Kanka ikimiz de 5-5'ten.
Beyler I am AFK.
Oha.
Yok lan değil. Şu hepsini de bitiriyorsun değil mi?
Evet işte ikimize bu ibne headshot atması iyiydi. Eren 1-1 mi gitsek kanka?
Olur.
Tamam.
Hadi.
Sonra da 5-5 gideriz.
5'te bitiyor mu?
8'e bitiyordu galiba.
Tamam. 10'da bitiyor mu?
Dikkatli ol Eren.
Hayır.
Ya bir mouse'a tıkladım ya. Tıkladım ya.
Yok satmayacağım, şaka yaptım.
Ya dikkatli ol.
Siyah canım ben amcanım. Bizi Kürt heval. Lan. Evet tamam.
Eren!
Pardon arkadaşlar, ses kasma açık kalmış.
Oğlum buraları sansürle lan.
Abi AWP'mi alacaktım elime ya.
Falan.
Alsaydın.
Uzar mısın?
Eren 5-5 mi yoksa gene 1-1 mi?
Bilgisayar Apo.
5-5 lan.
Dikkatli ol, 5-5'te bu küsler vardır.
Dıgırıgılin, dıgırıgılin. Oğlum ben niye oynayamıyorum lan CT'de?
Vurdum ama.
Adamda solucan tanrısı var.
İkimizde de var lan. Biz o yüzden anlaşabiliyoruz.
Ya bir ben de kafayı gördüm, tam vuruyordum lan, tam vuruyordum lan.
Kulağımı patladı.
Vursaydın.
E vurdum işte, olmadı.
Gel alacağız lan bu sefer. 158 ping ne lan? O yüzden oynayamıyormuşum.
Dur kanka, pingin düştü. Pingdüşür.com'a gir, çok iyi pingin.
Halil ben seninle muhatap olmuyorum. Hı. Halil ne haber oğlum?
Tamam siktir git geber. Ya öf ya, tam skopu kapatırken öldürdüm var ya, siyah ekranda öldüm.
Kapatsaydın. Kapatsaydın.
Oğlum bak scope'u açıyorum. Tam vuracağım böyle umutlandım. Kafasını nişan aldım, tam vuracağım öldüm.
Umut fakirin ekmeğidir.
O zaman biz neden hep aç kalıyoruz?
Hadi.
Benim arkadaş vardı Umut, yedik biz onu biliyor.
Oğlum ciddiyim bak, deli olmaya başladım.
E delisin zaten. Deliyim, deliyim.
Bak siz skoruma bakar mısın?
Tırırırım.
Oh.
La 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 la.
Oğlum benim Umut diye arkadaş vardı, biz yedik onu biliyorsunuz mu?
Neyse.
<laughs>
<laughs> Zombi misin amık?
Yok ama Umut fakirin ekmeğidir.
Umut Fakir'in ekmeğidir. Esprisini yapmaya çalıştın da olmadı işte.
Niye gülmedi pis?
Komik değil.
Gel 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 arkaya gel, ölme ölme. Senden son bir dileğim var.
Ben ölmek.
Ölme yeter. Hay ya üf. Düzgün oturmuyordum.
En azından kill aldım.
Ya abi ya benim mouse bak şu an oyun kasıyor. Yemin ederim ki oyun kasıyor bak.
Benim de kasıyor Nazmi.
Hassasiyeti full.
Oğlum ben bari video çekiyorum sus.
Benim kasmıyor Nazmi.
Eren sen neden almıyorsun? Ayıp değil mi Eren? Eren 1-1.
Hassasiyeti kaçta oynuyor?
31.
Oğlum ya.
Tamam mı? Özsan çerez zaten.
Ya dönerken var ya, dönerken
Özsan çerezlik.
İşte sen bana çerez mi
takıldı. Takılma geçtiğimde seni gördüm.
<laughs> Evet.
dedin?
Kaşarlı çipsin oğlum sen.
Havada vurdu adam.
Ne?
Tam götümden
Ben kaşar mıyım dedin sen?
Yok oğlum kaşarlı chips diyorum.
Çok bir çok çok çok.
Özsan diyorum.
Yalnız insan pinklere bak bizim.
Az bana baksana.
Fazla. Evet arkadaşlar milleti kendi serverıma alıp pingini çıkartıp öldürüyorum arkadaşlar.
280 165.
İbne.
İşkence çektirmeyi çok sever kendisi.
Ben de
Evet beyler bu videoda artık sonuna geldik.
<laughs> Hadi.
ben skorumu göstermeyeyim videoda.
Şu an zaten gözüküyor otomatik.
Tamam, Eren'le olalım, siz ikiniz olun bir de Özhan'la.
Abi ama oyun çok uzun sürüyor.
Yok lan, benim çıkmam lazım.
Sonraki videoda.
İstiyorsan şimdi yapalım hemen. Ne yapalım?
Ya tamam. BM'den izin almam.
Hadi yapalım hemen.
Yapalım hadi ben Özhan olayım. Özhan gel.
Hadi.
İşte.
Özhan biz teröristiz Özhan gel.
Tamam, biraz bekleyin, tamam mı?
Nereye gidiyorsun lan?
Biraz bekleyin.
Arkana bak.
Oğlum 5 ver.
Nozum arkana.
Ben o zaman bekletmeyelim. Videoyu kapatalım. Diğer videoyu yaparız artık onu da. Kendinize bakın arkadaşlar. Beyler bir şey diyorsanız söyleyin.
Evet bir şey.
Eren bir şey demek istiyor musun?
Bir şey.
Ya beyler tamam. Bırakın esprileri. Diyeceksiniz değil.
Neyse hadi. Ne bileyim oğlum.
Oğlum bir şey dedik ya işte.
Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik.
Tamam vurmayın, öldürmeyin birbirinizi. Geliyorum yanına Nazmi. Bıçakla geliyorum oğlum, vurma.
Aynen dur neredesin Nazmi? Dur lan.
Geldim, arkandayım.
Sağ geldi.
<laughs>
Tamam oğlum.
Ben bekleyin.
Evet arkadaşlar videoyu kapatıyoruz burada. Yoksa devam kapatıyoruz. <laughs> Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
BB.
Sen bir şey diyor musun Özhan?
Bir şey de, bir şey de, bir şey de.
Nazmi abi nasıl?
Bir şey de, bir şey de.
Tamam beyler bunlar daha çok espri yapmadan
Bir şey de.
Nasıl?
ben buna bir bıçakla gireyim. Gel lan buraya. Tamam neyse arkadaşlar videoyu kapatıyoruz. Hoşçakalın bay bay. <laughs>